Hasretin çektirir, sen de gizlenme. Ee, Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her yüklediğimde sizlere gelsin. Karşılaştım güne, derim sevdiğim. Bu cana çektirme, ben seni sevdim. Ah zalim değilsin, gözüme görün, görün. Hasretin çektirir, sen de gizlenme. Tatlı acı bildim sevdamız için. Sevdanın yolunda yutar giderim. Öldürüyor beni senin gizlemen, hasretin çektirir, sen de gizlenme. Sevdamız bilsin yüce semaya, semada, yazda aşkı kalem yazdır semaya. Felek hasret derken bil öldürüyor, hasretin çektirir, sen de gizlenme. Dolmuştur gözlerim, içim yanmıştır. Bülbülüm ise de üzgün durmuştur. İyi niyetliler çok da çekmiştir. Hasretin çektirir, sen de gizlenme. Gökçeoğlu sen de hepten çekiyor. Bana da merhamet sen eyle diyor. Acımasızca da oy gizleniyor. Hasretin çektirir, sen de gizlenme.